Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gri'nin eşyalarını tanıyoruz. Hemen Gri'yi şöyle alalım. Evet. Burada bir adet taşıma kabımız var. Taşıma kabıyla veterinere falan giderken kullanılıyor tabii ki. Evde kullanılmıyor. Böyle açıyorsunuz. Demin Gri açmış. Benim açmama gerek kalmadı o yüzden. Burada bir adet tarağımız var arkadaşlar. Zaten tarakla ilgili bir video çekmiştik. Gri'yi tarıyoruz diye. Böyle tarıyoruz. İzlemeyenler için. Burada da tırnak makasımız var. Gri içine gidiyor taşıma kabının. Tırnak makası tırnaklarını kesmek için. Zaten tırnak makası. Burada da bir tane tasmamız var Gri'nin boynunda şöyle. Şimdi Gri gel. Neyse bu burada dursun Gri. Heh, kapandı, şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bir adet oyuncağımız var arkadaşlar. Gri'yi bununla böyle oynatıyoruz. Zaten bunu da ilk videomda göstermiştim. Burada bir adet mamamız var arkadaşlar. Şuradan açalım. Böyle. Felix mama. Şöyle. Hemen geliyor mama gözümde tabii ki. Evet. Koyuyoruz mamamızı. Hemen hızlıca bağlıyoruz. Şöyle. Gri de geldi. Tasmasını göstereyim şöyle size. Böyle maviş bir tasmamız var. Değil mi Gricik? Şimdi burada bir adet kedi kumumuz var arkadaşlar. Böyle Allah. Şimdi itelim şöyle. Sonra burada bir tırmanma kulemiz var. Ben buna tırmanma kulesi diyorum. Siz ne diyorsanız onu bilemiyorum artık. Şimdi de şurada mama kabı var arkadaşlar. Mama kabı. Ye. Burada su kabımız var. Bunu buraya su kabını getiremiyorum. Su kabı. Bu kadardı arkadaşlar. Bir de tuvaletimiz var. Tuvalet şu an ama gösteremeyeceğim. Öyle işte böyle eşyalarımız. Gri de mamasını yerken kapanışımızı yapıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca yorum da yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.